Yalpalıyorum Allah'ım, sis bulutları inmiş gibi zihnime, eğrisini doğrusunu hesaplayamadım ne varsa, gelip zincire vuruyor düşlerimi. Düşene tekme tokat dalan bu dünyada, bir bebeğin ilk adımları kadar tedirgin kalbim. Keşke düşsem diyorum, düşsem toparlanırım, düşsem yerim belli olur hiç değilse. Yerimi yurdum bilir, öyle kalkarım ayağa. Şayet kalkarsam ki kalkacağım biiznillah, içimde dizginleyemediğim atları süreceğim bozkırlara. Geçeceğim Van Gogh'un yıldızlı gecelerinden, arşa değen saçlarıma öreceğim asteroidleri ve bilmem kaç ışık yılı kadar geçip gideceğim dünyanızdan. Yolumuzun, içimde yonttuğum kibrin asi heykellerini İbrahim'i bir baltaya teslim ediyorum evvela. Putlarınıza basarak yükseldiğim arşın alnından, yazgımın karasına bulaşıyor soğuk ellerim. Gök şahidim olsun, kuşlar bilir aşikar ettiğim sırrın yükünü. Ben savrulurken şehrin dehlizlerinden, yerimde esen yellerinde alacağı olsun. Savruluyorum Allah'ım, yerimde gerçekten yeller esiyor. Mevsim kırlangıç dönümü ve ben kaderim bir çınar yaprağının, bir fare kapanında ezilmiş zihnim bulanıyor mekansal izzetini. Öyle eğreti, öyle aidetsiz ki varlığım, planda yokmuşum da son anda dünyaya kabul edilmişim gibi. Gidiyorum işte vedalar süzerek imbiklerden, balıkların taht kurmadığı deryalardan, kuşların imzasını atmadığı göklerden geçerken geçemiyorum insanın insana tapuladığı yeryüzünden. Öylece kalıyorum ortada yersiz ve mekansız. Araf desen değil, kafes desen hiç değil. Sen söyle de bileyim artık Allah'ım. Sen söyle de bileyim artık Allah'ım. Aleminde benim de yerim var mıdır?